Merhabalar, ben Erhan. Antalya'dan geliyorum. Ee, hani şunu da söylemek gerekiyor ki e, çok ucuz burası. Ee, şöyle söyleyeyim ben sadece. Yani aklınıza gelmeyecek paralarla burada geçinebiliyorsunuz. Hatta parasını da söyleyeyim. iki yüz dolara, iki yüz dolara Türkiye'de, yani hiç abartı söylüyorum, yani bir sigara parası denilebilecek bir paraya burada geçinebiliyorsunuz. Ha, günlük yaşam olarak, ama derseniz biraz e, da gelmişken eğlenelim falan, çok abartı olmamak üzere üç yüz dolar olsun.
Günlük yaşam olarak.
Olmaz ama o kadar. E, genelde iyi. E, herkes sıcakkanlı, yardımsever. Dil konusunda e, çok yardımcı oluyorlar. Burada şu var ki kesinlikle rahatız. Hiçbir sorun yok. Artı olarak çok yardımcı oluyorlar. Yani aklımıza ne takılsa insanlar e, bizimle konuşmaya bayılıyorlar. Hani bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ne tür bir ihtiyacımız olursa. Yani geçen ben bir yere gittim. Yolu tarif etti, kadın çıktı. Yani bizim Türkiye'de dahi bu zor. Bu konuda oldukça rahatız. Ee, tekrar söylemek istiyorum. Gelen arkadaşlar beni de arayabilirler. Zaten Uğur Bey her türlü yardım ve desteğe hazır.
Biz de Erhan Bey geldiğiniz için teşekkür ediyoruz ve e, çekinmeyip video kaydımıza da katkıda bulunduğunuz için arkadaşlara, gelecek arkadaşlara katkıda bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz adıma. Ben Uğur Kılıç, videoyu izleyen tüm arkadaşlara ve paylaşan arkadaşlara teşekkür ediyorum. İmkanı olan ve zamanı olan bütün arkadaşları bekleriz. Herkese teşekkürler.
Son bir şey.
Evet.
E, aileler hiç merak etmesinler. Burası oldukça rahat ve güvenli bir şehir.
Tamam, teşekkür ederim Erhan Bey. Sağ olun.